Merhabalar, ben Meltem Şahin. Ee, Bilkent Üniversitesi'nin grafik tasarım okuduktan sonra Amerika'ya Maryland Institute College of Art'a illüstrasyon master'ı yapmaya gittim. Ee, üniversiteden mezun olduktan sonra daha çok çocuk kitapları yapıyordum. Can Yayınları'yla çalışıyordum. Fakat master'a gittiğimde daha lazer kesimler, üç D printer'lar çok ilgimi çekti. Ve işlerimi birazcık daha böyle kinetik heykeller yapmaya ve hatta animasyon da orada öğrendim. Animasyonlar ve gifler yaratmaya yönelttim. Ee, eskiden hatta Mixer'de benim ilk sergim Negative Pleasure'dı. Negative Pleasure derken e, aslında çok sanat felsefesinden, estetikten etkileniyordum. O zamanlar en büyük benim ilham kaynaklarım Deleuze, Nietzsche, Ponti ve Schopenhauer'dı. Fakat daha sonrasında birazcık daha böyle toplumsal cinsiyet konularına yönelmeye başladım ve son zamanlarda o konularla ilgili işler üretiyorum. Benim aslında kendime ait hiçbir zaman bir atölyem olmadı. Ee, kendi üzerimde kendime ait bir şey olması fikri beni biraz ürkütüyor. O yüzden aslında birileriyle paylaşmak beni her zaman daha çok beslediğini düşünüyorum. Ama en çok galiba e, Mayka'daki atölyemi sevdim ve oradaki atölyeyi sevmemin en büyük nedeni de etrafımı saran inanılmaz insanlardı. Sınıf arkadaşlarım hepsi birbirinden yetenekliydi. E, Mixer'de dahil olduğum son sergi Biz Aslında sergisiydi. E, Can Kılcıoğlu'nun yazıp yönettiği. Biz Aslında sergisinin en çok hoşuma giden şeysi e, serginin aslında bir senaryo üzerine olmasıydı ve bu senaryodaki ilk iki ana karaktere e, atanmış bir cinsiyetleri yoktu. Ve ben de bana da bunların sevişme sahnesi verilmişti. Ve e, ben onlar üzerine birazcık da aslında böyle e, ikililikten, cinsiyet ikiliğinden kurtulmuş e, iki tane karakterin e, sevişme sahnelerini GIF olarak ürettim. Karantina günlerindeki en büyük dostum aslında benim Instagram'da da My Quarantine Friend diye e, kurguladığım karantina arkadaşım. Onun için aslında boncuk işliyorum ve benim için çok daha farklı bir süreç oldu. Ve bu yavaş yavaş boncuk işleme sürecinde de aslında bir sürü podcast dinliyorum. Son zamanlarda Future Thinkers, Thinkers podcastini dinliyorum. Sabahları da e, kalkıp yogamı yapıyorum. Yoga with Adriene diye bir kanal var. Oradan otuz günlük bir challenge'a katıldım. Ve onu yapıyorum. Bu aralar okuduğum kitap da Sinek sekiz yayınlarından Ekofeminizm. Teşekkür ederim.